Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üç Kasım haftası Yengeç Aslan Başak Burcu ile devam ediyoruz. Yengeç Burcu ile başlayacağız. Bakalım haftanın genel enerjilerinde senin için neler varmış Yengeç Burcu. Bu arada arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yüz T L ve üzeri attığınız desteklerin altına lütfen sorularınızı sorun. Her gün aklımdaki kişi açılımı yapacağım. Her aklımdaki kişi videosunun altında sorularınızın cevabı olacak arkadaşlar. Not alıyorum. Bakımı, kolektife bir bakımı yaptıktan sonra en sonunda size özel, isminize özel sorularınız cevaplanacak. Evet sevgili yengeçler, hadi bakalım bütün abonelerimin niyetine diyerek başlıyorum. Yengeç Burcu'm, bu kolektife bir açılım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık istiyorsanız da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili yengeçler, genel enerjilere baktığımda zorlu zamanlardan geçiyorsun diyor. Çok zorladığın, zorlandığın bazı işler, mevzular var ama artık işler düzeliyor. Rahatlama yaşayacağın ve e, rahatlama yaşayacağın bir zaman dilimine giriyorsun ve depresyon gibi bazı rahatsızlıklar varsa bunlardan da arınacaksın. Çünkü artık huzura kavuşmanın yolunu buluyorsun olarak gözüküyor. Beklenilen bir miras olabilir aileyle birlikte ya da aileden gelecek olan bir destek de olabilir. Bu destek yakın vadede gelecek arkadaşım ve derin bir nefes alacaksın. Çok istediğin bir şey var Yengeç Burcu'm. Çok çabaladığın, uğraştığın ee, bir konu, bir mevzu var. E, maddiyatla birlikte ekstra bir konu bu. Ve burada diyor ki talihinin açıldığı bir dönemdesin ve o dileğin gerçekleşecek inşallah. Sadece lütfen iyi olacağına, her şeyin güzel olacağına gerçekten inan. Çünkü yepyeni bir başlangıç seni bekliyor. Tek eksik olan nedir biliyor musun? Korkularından kurtulmak ve kendine güvenmek. Kendine güvenirsen başaramayacağın bir şey yok arkadaşım. Klasik tarot ile devam ediyorum sevgili yengeçler. Kılıç beşlisi, asılmış adam, para dörtlüsü, güç, şeytan ve kupa dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar bu kısımla uyumlanan sevgili yengeçler, askıya aldığım bazı konular var. Lakin burada diyor ki hırs yapmışsın zamanında. Sonra pat diye bir vazgeçiş içine girmişsin. Yani olmuyor, istemiyorum deyip bir geri çekilme yaşamışsın. Bunlar da bu hırstan kaynaklı olarak gözüküyor. Ama burada diyor ki böyle bir isteksiz, iletişimsiz, fikirsiz, düşüncesiz, yorgun, her şeye kapalı, sadece anı yaşayan bir karakter durumuna gelmişsin. Çünkü bu hırs yaptığın konularla alakalı yorgunluğunu artık üzerinden atmaya başlamışsın. Güçleneceksin Yengeç Burcu'm. Hırs yaptığın konuları biraz akışına bırakıyorsun. Minnet duyacağın, şükür duyacağın, şükredeceğin bir konu, bir mevzu. Sana gelecek olan belki de bir destek, çünkü minnet duymaktan bahsediyor. Senin gücüne güç katacak. Maddi anlamda, mali anlamda kendini güçlü hissettiğin zaman içerisine gelmişsin. Devam ediyorum. Kader çarkı, Asa kralı, Kupa kraliçesi, adalet, kılıç dörtlüsü ve parası. Şimdi bu kısımla uyumlanan Yengeç burcum burada e, kalp acısı çeken arkadaşlarım var. Kalp sızısı, e, belki bir ayrılık ama burada diyor ki haksızlığa uğramışsın. Uğradığın haksızlıktan dolayı gerçekten için içine sığmıyor. Kalbinde bir ağrı var. Merak etme bak, ilahi adalet. Evet diyor, ilahi adalet tecelli edecek ve ondan sonrasında dengeye oturtacaksın. Kadersel olarak evet sınandığın bir süreçten geçiyorsun ama sabır göstermen gerekiyor. Zaten bu kişi senin kaderinde var olan bir kişi. Özgüveni de yüksek, güçlü bir karakter, bakar mısın? Yani eline ışığını almış, ben yolu aydınlatacağım diyerek sana geliyor. Ama aranızdaki uyumu yakalayacak. Aranızdaki problemi bitirecek ve yepyeni bir başlangıç olacak olarak gözüküyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Ölüm ve yeniden doğuş, yıldız, aziz, para ikilisi, kılıç şövalyesi ve kupa ikilisi. Şimdi sevgili Yengeç burcu, bir tane mi almışım? iki, dört, altı. Ha, yok, iki tane almışım, tamam. Tamamlamışız. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım, aynı anda birçok yere koşturan, alelacele bir hayat yaşayan bir karaktersin gibi gözüküyor. Hani herkesin her şeyine koşmaya çalışan bir karaktersin. Ve burada diyor ki herkesin her şeye koşuyorsun ama kendinle alakalı mevzularda hiç düşünmeden alelacele karar alıyorsun. Özellikle de bu ilişkinle alakalı. Ee, ve yine aynı aldığın karardan hırsla, öfkeyle ve acele bir şekilde aldığın karardan pişmanlık yaşamışsın olarak gözüküyor. Ve burada diyor ki pişmanlığı yaşamışsın ama oturmuşsun, olsun, gelsin, gerçek olsun dediğin, dua ettiğin bir zaman dilimi de içindesin. Gerçekleşecek arkadaşım dileğim ve burada zaten o eller ayrılmıyor. İkiz alev, dual ruh, e, dual ruh bir bağlantısı var, ruh eşi bağlantısı var. E, eller zaten ayrılmamış, hırsla verilen kararlar var ama hala kalpler bir. Merak etme, içinde bulunduğun durum değişime uğrayacak olarak gözüküyor. Peki sevgili yengeçler, İşaret kartımın sana mesajı nedir? Bakalım.
Çiçekler ve armağanlar dedi. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur, çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi. Evet sevgili yengeçler, kolektifine yüksek hayrına olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Sizleri yolcu ediyorum ve geçiyorum Aslan Burcu'na. Evet sevgili Aslan Burcu'm, haydi bakalım. Arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız yüz T L ve üzeri yardımların altına sorunuz varsa tek soru olarak sorunuzu da sorabilirsiniz. Ee, her gün yapacağım aklımdaki kişi açılımının arkasından, yani kolektife bir bakım yapacağım. Arkasından da soru soranların isimleriyle anıp kart alacağız. Ee, birisi yazmış, demiş ki o zaman kişisel bakım gibi oluyor. Yazıyorum, anlatamıyorum insanlara ya. Söylüyorum, anlatamıyorum. Anlatamıyorum yani. Nasıl kişisel bakım olabilir? Şurada kolektife bir bakım yapıyoruz değil mi? Bakım bitti. Hadi hoşça kalın dedik. İsim listesinde kimler varsa onlara kart çekeceğiz. Bu nasıl kolektif olmuyor? Nasıl kişisel oluyor? Gerçekten çok yoruyorlar beni. Anlamıyorlar. Bir de seni izlemeye gerek yok o zaman demiş. İzleme lütfen. Lütfen izleme gerçekten. Açıklama yapmaya çalışmaktan yoruluyorum artık. Neyse arkadaşlar. Yapmak isteyen desteğini atar, sorusunu sorar, aklımdaki kişi videolarını takip eder. Aklımdaki kişi videosunun altında da sorusuna cevabını alır. Evet Aslan Burcu'm, kolektife bir açılım. Lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ben kişisel danışmanlık almak istiyorum diyorsanız da Instagram Duru alt tire fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdi Aslan Burcu'm, şu ilk verdiği karta bakar mısın? Zafer diyor. Zafer, bir şey bekliyorsun. Eline bayrağı almışsın. Devletle alakalı bir iş de olabilir bu. Bu zafer seni güçlendirecek. Bu zafer senin toplum tarafından tanınmanı sağlayacak. Bu zafer bir ter-, terfi olur, bir ödül olur, kendine göre bir burs olur. Herkes kendine göre alsın. Seni ihya edecek bir zafer diyor. Bu zafer sana gelecek. Sadece birazcık bir yorgun süreçten geçiyorsun. Bazı şeyleri anlayamıyorsun. İşin özünü anlayamıyorsun, algılayamıyorsun. Hoşnutsuz oluyorsun bu sefer de, can sıkıntısı yaşıyorsun. Ama birazcık sabredersen hayatın güzel tarafıyla artık karşılaşmak üzeresin. Artık başarılarını ve başarılarının altına imza atıyorsun ve eğer inanırsan gerçekleştireceksin. Sadece bir süre lütfen harcamalarına dikkat et. Yaptığın yatırımlara dikkat et. Ee, senden giden bir şeyler olmasın. Bu para olur, zaman olur, duygu olur. Dikkat et. Kime neyi ne kadar veriyorsun birazcık tartmalısın diyor. Birazcık süzgeçten geçirmen gerekiyor diyor. Ee, ve sadece her şey yolunda gidecek. Buna bütün kalbinle inan, yeterli. Peki klasik tarotla devam ediyorum. Kılıç altılısı, kılıç sekizlisi, kupa altılısı, para yedilisi, para sekizlisi ve para onlusu. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Aslan Burcu'm burada.
Ee, böyle bir çaresizlik, böyle bir umutsuzluk. Hani böyle eskiyi hatırlayıp hatırlayıp da daha çok o girdabın içine girmek gibi bir ruh halin var. Şimdi zaten eski kapını çalmak üzere. O da seni unutmamış. Ama sen öyle bir sıkıştırmışsın ki kendini, hiçbir şey görmüyorsun, duymuyorsun. Şimdi burada diyor ki hakikaten bak tam zamanında hayatının dönüm noktası olabilecek bir şekilde bir yardım geliyor sana. Ama bu yardım güçlü bir karakterden, yalnız ilişkinle alakalı. Geçmişteki kişiyi sana getiren üçüncü bir kişi olabilir. Bu durum toparlanacak. Sadece kendi kendini dolduruşa getirme. Ve alanında uzman olduğun bir konuda, belki sen, belki kardeşlerin, belki çocukların, hani böyle okuduğun bir alan, ilerlediğin bir bölüm de olabilir. Onunla alakalı bir yükselişin olacak ve bütün hane olarak bu durumu kutlayacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Peki aslanlar, devam ediyorum. Asa Kraliçesi, Kupa Prensi, Kılıç Üçlüsü, Asa Şövalyesi, Kule ve Kupa Şövalyesi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Aslan Burcu'm. Bir haber bekliyorsun. Bak bir acı yaşamışsın. Ayrılık, ayrılık, acı, acı gerçeklerle karşılaşılarak bitirilen bir duygu, bir ilişki. Yalnız burada diyor ki duygu var, tutku var, arzu var, özlem var, sevgi var. Ama bazı acı gerçekler de var ve bunlarla yüzleşilmiş ve bir ayrılık yaşanmış. Şimdi bu kişi zaten sana bak elinde çiçeklerle gönül almaya geliyor. Ama kendi gelmeden önce haberi geliyor. Kendi gelmeden önce sana bir haber gönderecek. Hani bir e, düşünceleri paylaşma, birlik beraberlik içerisinde olma, e, bir teklifte bulunacak sana. Onu dinlemen adına. Ve burada diyor ki o, o, o teklifi değerlendir. O teklifi değerlendir ve lütfen dinle. Devam ediyorum arkadaşlar. Kılıç Prensi, Para Altılısı, Savaş Arabası, Para Dokuzlusu, Asa Beşlisi ve Dünya. Şimdi <clears throat> bu kısımla uyumlanan sevgili aslanlar, bakın burada e, birine yaptığın bir iyilik var arkadaşım. Şu an bir tartışma, bir tantana, bir kaos içerisinden çıkmış olabilirsin. Belki bir tartışmayla bir iş yerinden de ayrılmış olabilirsin. Ee, ama burada diyor ki zamanında yaptığın, birine yaptığın bir yardım, birine yaptığın bir iyiliğin karşılığını alacaksın. O tartışmanın, o kaybın üzerine ya da o çıkışın üzerine alacağın destekle birlikte çok güzel bir kazanım sağlayacaksın. Farklı bir yerde olabilir arkadaşım. Farklı bir kapı açılıyor sana. Ee, şimdi açılan farklı kapının yanında geçmiş çıktığın işle alakalı bir haber gelecek ve sen ikilemde kalacaksın. Ama burada diyor ki yepyeni olanı tercih edeceksin. Çünkü bilgiye ihtiyacın var. Kendi geliştirmeye ihtiyacın var ve o yeni kapı sana daha hayırlı gelecek olarak gözüküyor. Peki sevgili aslanlar, işaret kartımın size mesajı nedir bakalım?
İtibar ve yükseliş. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir dedi. Evet, sizlere de yolcu ediyorum sevgili Aslan Burcu'm. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun ve geçiyorum Başaklara. Sevgili Başaklar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Başak olan arkadaşım. Bakalım, bakalım haftam nasıl geçiyor? Arkadaşlar süper teşekkürden yüz T L ve üzeri yardım yapan arkadaşlarım sorularınızı sorabilirsiniz. Yaptığınız süper teşekkür butonuna basıyorsunuz, yardım yapıyorsunuz ya. Oradan bir soru sorabilirsiniz. Bir sonraki aklımdaki kişi açılımında sorularınız cevaplanacak ve aklımdaki kişi açılımları kısa bile olsa bundan sonra günlük olarak gelecek. Ee, o aklımdaki kişi açılımlarını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan cevaplanacak. Şimdi sevgili Başaklar, hadi bakalım haftanın genel enerjisine baktığımda bütün abonelerimin niyetine iç huzurunu bozan bir durum var. Sanki özgürlüğünü kaybetmene sebep olmuş. Ee, ya da bu durum maddi bir kayıp da olabilir. İşte bu maddi kayıp da özgürlüğünü kaybetmene sebep olmuş gibi olabilir. Ama burada diyor ki e, bazı sırlar ortaya çıkmış olabilir. Ee, bazı bilinmeyenler, sakladıklarınız ortaya çıkmış olabilir. Bu durum sana birazcık utanç vermiş olabilir. Ama biraz beklemede kal arkadaşım. Biraz beklemede kal. Önümüzdeki süreçte gerçekten olaylar çok hızlı bir şekilde ilerleyecek hayatında. Ee, zorluklar karşısında ziyadesiyle zorluk yaşamışsın ve ziyadesiyle yıpranmışsın. Ama artık bundan sonra gerçekten <clears throat> ani gelişecek olaylar var. Birazcık böyle sessiz kalmaya çalışabilirsin. Ee, yeni başlangıçlara götüren bazı sonlanmalar yaşamış olabilirsin Başak Burcu'm. Kolektife bir açılım biliyorsunuz, uyana alın. Ee, şimdi burada diyor ki yeni bir başlangıç yapacaksın. Yeni başlangıç için geçmişi bir silmen lazım. Birçoğunu silmeye karar verebilirsiniz. Sana engel olan insanları hayatından çıkartabilirsin. Çünkü burada artık ilahi adalet tecelli ediyor. İşine yaramayan, senin hayrına olmayan insanlardan kurtuluyorsun diyor. Ve önümüzdeki süreçte arkadaşlar heyecan verici bir fırsat haberi karşına çıkabilir. Ee, kalbini kıpırdatabilir. Ee, bu durumu da bir değerlendireceksin diyebilirim. Şimdi sevgili Başaklar, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram Duru alt tire fal'dan randevu oluşturabilirsiniz. Klasik tarotla devam ediyorum. Başak Burcu'm, Evet, şimdi baş, buradaki Başak diyor ki aşk bekliyorum, iş bekliyorum ama her ikisi de gelmedi. Her ikisini de sadece bekliyorum. Her ikisi de gerçekleşmedi. O yüzden böyle bir çıkmaz içerisinde, bir çaresizlik içerisinde hissediyorsun kendini. Tamam, aşkın sıkıntısı var ama mali sıkıntı seni daha çok yormuş. Şimdi arkadaşım, maddi anlamda bir haber bekliyorsan bu haber geliyor. Asa asa dileklerin gerçekleşmesidir. Zaten aşıkları verdiyse kalpler bir demektir. Ama burada diyor ki asa asa, şu içine attığın sıkıntılar, şu acabalar, şu sorunlar var ya, işte o konularda bir haber alacaksın, bir mutluluk yaşayacaksın bu hafta. Devam ediyorum. Kılıç altılısı, kupa altılısı, para şövalyesi, kupa üçlüsü, asa dokuzlusu ve savaş arabası. Şimdi sevgili Başak Burcu'm, bu hafta geçmişte bıraktığın bir insandan sana bir teklif gelecek. Yani bazı kapıları kapatmışsın sen, bitti demişsin belki de. Tamam, çıkmaz içindesin, belki kafan çok karışık ama işte o kafa karışıklığının üzerine bu adamın gelmesi ya da bu kadının gelmesi seni daha çok kafa karışıklığına sokacak. Çünkü bir seçim yapmak zorunda kalacaksın. Çünkü sanki onsuz hayata alışmışsın, bir yolunu çizmeye başlamışsın, onun gelmesiyle bir alt üst olacaksın. Burada diyor ki kafan çok karışacak ancak doğru seçim yapmak için bir kişiden destek alacaksın. Bir kişiden fikir de alabilirsin. Dönüm noktası olacak bu senin için ve doğru kararı vereceksin. Kararlı bir şekilde, aslında burada diyor ki kararlı bir şekilde hayatına devam edeceksin. Sen doğru olduğuna inandığın yolu biliyorsun. İşte o yolda ilerleyeceksin diyor. Ee, ve çalışmayla alakalı, gayret gösterip çabaladığın, ulaşamadığın konularla alakalı da üç vade içerisinde güzel bir haber alacaksın. Devam ediyorum arkadaşlar. Hop, düştü kartımız. Para yedilisi, para sekizlisi, kılıç sekizlisi. Sevgili Başaklar, maddiyatla alakalı ciddi manada şifalanacağınız bir dönem içerisine girmişsiniz gibi gözüküyor. Şimdi Başak Burcu'm, e, bu kısımda uyumlanan arkadaşım. Burada e, yani bak çok güzel haberler var. Seni mutlu edecek haberler var. Hatta bir ortam, bir eğlence, bir e, kalabalık, böyle bir ortamın içine dahil olabilirsin. Güzel bir haber gelebilir. O haberin üzerine bu teklifi kabul edebilirsin. Bir kalabalığa gidebilirsin. Müzikli bir ortama gidebilirsin. Sana çok iyi gelecek enerji olarak bir kere her şeyden önce. Neden? Çünkü gerçekten sıkışıp kaldığını hissettiğin bir durum içerisindesin. Hani sıkıştım kaldım, ne yöne gideceğim, nasıl yapacağım dediğin bir duygu durumu içerisindesin. Şimdi burada gelecek olan haberle evet gideceksin, sana çok güzel gelecek, iyi gelecek ama sen diyorsun ki benim köklü olarak bir desteğe ihtiyacım var. Artık iş anlamında, aşk anlamında burada diyor ki evet sana bu desteği verecek bir kişi var ve sen o kişiye minnet duyacaksın arkadaşım. Ee, sonrasında birazcık düşüneceksin. Hani böyle hiç aklında yokken bir iş teklifi verebilir bu kişi.
Hiç aklında yokken, kopukluk yaşamışken ilişkinde o ilişki için destek olabilir bu kişi. Burada diyor ki hiç beklemediğin bir destek, hiç beklemediğin bir yardım geliyor ee, ve gerçekten böyle bir düşünüp detaylı bir şekilde olur mu olmaz mı diye sonrasında eyleme geçeceksin. Ve burada da cesaretle attığın o adımın sonunda zafer elde edeceksin, mutluluk elde edeceksin olarak gözüküyor. Sevgili Başaklar, bir şeyler artık köklü olarak değişiyor. Belki de hayatınızı artık baştan sona değiştiriyorsunuz. Ama diyor ki bu değişim seni korkutmasın. Bu değişim sana güzellik getirecek. Bu değişim sana güç getirecek. Kendinden daha emin ilerleyeceksin diyebilirim. Peki sevgili Başak Burcu, işaret kartımdan bir kart alacağım. Bakalım size mesajı nedir? Koşulsuz gerçek aşk sevgili Başaklar. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Ee, bir aşkın canlanma durumu bu hafta var arkadaşlar. Ama burada diyor ki beklentiye girme. O beklentiyi kesersen o başlangıç gerçekleşecek olarak gözüküyor. Evet sevgili Başak Burcu'm, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun, kolektifine yüksek hayrına olsun. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.